Yangının içine girdik ha. Bugün Arequipa'yı dolaşacağız. Üzerine binmeyin. <laughs> Binenler var ama gördüğünüz gibi. Kural tanımazlar her yerde. Burası çöl, burası Pasifik Okyanusu. Çok vahşi bir görüntü ama ya. Bir mana taşıyor galiba. Evet, Peru'da, Arequipa'da ilk konaklamamızı yaptık. Şimdi bugün hep beraber şöyle bir şehir turu yapacağız. Kahvaltısı mükemmeldi. Kaldığım yer gerçekten çok güzel. Oldukça zengin bir kahvaltısı var. Bizim meşhur papayamızı hatırlıyor musunuz? Brezilya'da vardı bu. Tekrar sahneye çıktı papaya. Karpuz, mango. Bu papaya reçeli. Şu ekmek çok güzel. İşte reçel. Çok güzel şey. Bu peynirler de çok güzel. Bu papaya suyu. Pardon, mango suyu. Portakallı mango suyu. Yumurta, çırpılmış yumurta. Çayımız var. Yani gerçekten çok güzel. Şimdiden puanımı söyleyeyim. Valla on üzerinden sekizi çok rahat alır. Bugün Arequipa'yı dolaşacağız. Biraz şehir turu yapacağız. Akşam da tekrar geleceğiz. Yarın sabah da kalkıp yolumuza hep birlikte devam edeceğiz. Peru'dan bilgi verelim. otuz beş milyon nüfusu varmış. Bulunduğumuz şehir Arequipa ikinci büyük şehri. İlk büyük şehir malum başkent Lima, oraya da gideceğiz. Peru biliyorsunuz çok ilginç bir coğrafik dağılıma sahip. Ee, bir tarafında Amazonlar var. Yani tropikal iklim var. Bir tarafında Ant Dağları var. Dağ iklimi var, yüksek kesimler var. Bir tarafında ise Pasifik Okyanusu var ve orada da çöl iklimi hakim. Biz şu anda hemen hemen ikisine ulaşmış durumdayız ama Amazon tarafına gitmeyeceğiz. O kadar <laughs> vaktimiz de yok. Enerjim de yok açıkçası. Özellikle yüksek kesimlerden dolayı. Tabii Peru'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi İnka medeniyetin başkenti. Yani burası e, İnka medeniyetin kurulduğu bölge. Neydi orası? Machu Picchu. Cusco eyaletinin ve Cusco şehrinin hemen yanındaki Machu Picchu. Gidecek miyiz oraya? Buraya sekiz yüz kilometre. Hayır, gitmeyeceğim. Ya ta oraya kadar gittin abi de oraya görmeyecek misin diyebilirsiniz ama ya gerçekten yüksek rakım beni çok yıprattı Bolivya'da. Yani Machu Picchu'da üç bin sekiz yüz metrede tekrar aynı sorunları çekmek istemiyorum. Bir de inanılmaz yağmurlu zaten bu dönemde. Yani motorla oraya gitme niyetim yok. Daha böyle kıyıdan kıyıdan gitmek istiyorum ama burada da çok güzel yerlere gideceğiz. Yani oraya kaçıracak değiliz. Bu görmüş olduğunuz bütün yapıların, bu taşların tamamını silar taşı diyorlar. Volkanik taşlar bunlar. Hatta oranın işlendiği yeri diyeceğiz. Madeni de, açık maden var, orayı da göreceğiz. Arequipa'nın etrafındaki üç tane büyük yanardağın aslında zamanında püskürttüğü, milyonlarca yılda sıkışan Küllerden, lavlardan biriken taşlar silar taşı oluyor. Ve onları çıkartıp bu inşaatlarda kullanmışlar. Amanın hocam, canlı yayında adam ezecektiniz ha. Ya bir şey söyleyeyim mi? Şili'deyken yaya gördü mü herkes anında duruyor. Hatta hızlı yollarda bile frene basıp duruyorlar. Senin geçmeni bekliyorlar. Peru, aman tanrım. <laughs> Hiç umurlarında bile değil. Arequipa. Lima'dan sonra ikinci büyük şehir. Peru'nun ikinci büyük şehri. Bir mana taşıyor galiba. Hocam şehir burası işte. Evet, Ruta del Sillar'a geldik. İşte şehirde Arequipa'da gördüğümüz o bütün katedraldir, müzedir, eski binaların tamamı, hatta şu anda yapılanlar dahil bu taşlardan yapıyor. Yani volkanik silar taşı diyorlar, onlardan yapıyorlar. Burası da üretim bölgesi. Bakar mısınız? Hala devam ediyor. Şöyle bir durum varmış. Bakın alt katman beyaz, üst katman daha böyle kızıla yakın renkler. Burası çok daha önceden gelen volkanın püskürdüğü küllerden oluşan sıkışmadan kaynaklı şu an bölge. Diğeri de üst taraf. Tabii bu <laughs> milyonlarca yılda falan oluşuyor. Çok güzel. Hadi bakalım bir de buraya gezelim. Baya baya açık hava madenciliği yapılıyor burada. Taş ocağı gibi düşünebiliriz ama tabii volkanik. Bakın Peru'nun simgesiyle beraber yazını da bu taştan yapmışlar. Bunlar falan. Bu bölgedeki eserlerin tamamını bu silar taşıyla yapmışlar. Sanatçılara bakar mısınız? Muhteşem. Üzerine binmeyin. <laughs> Binenler var ama gördüğünüz gibi. Kural tanımazlar her yerde. Kurbağanın büyüklüğüne bak. Müthiş. Bakın orada işçi kardeşlerimiz fiilen çalışıyorlar yani. Burası açık bir maden. Bir yandan da üretim var yani. Demişler ki bu işi turistik hale getirelim. Bir yandan para kazanalım demişler. Güzel yapmışlar bence. Gayet güzel, hoş. Jeolojik koruma altındaki bölgelerden biriymiş. Nasıl koruma altına alıyorsun abi? Burada sürekli üretim yapılıyor. Gelmişler heykeltıraşlar. Direkt duvara işlemişler burayı. Şu tepeye bir şey yapmışlar abi. Bakın şurada. Böyle bağırma gibi. Çok ilginç bir bölgeymiş hakikaten burası. Gittikçe de şenleniyor ha. <laughs> Çok güzel değil mi? Vay arkadaş. Yani sonuçta bizim de mesela Kapadokya'daki aslındaki oluşum neydi? O da volkanik küllerin sıkışmasıyla, zaman etkisiyle onun içerisine oyuklar yapılıyor. Çünkü bu taşları işlemek çok kolay. Sonuçta yanardağın püskürdüğü küllerin, lavların sonucunda bunlar milyonlarca yılda sıkışıyor ve bu hale alıyor. Abi bu taşlar işte böyle yerine oynatılıyor.
Kolay gelsin kardeşler. Vay, buralarda düşermiş ayağını kırarsan var ya. Aman ha. Baya baya bir kanyon içindeyiz yani. Çok güzelmiş ya. Oo, yukarıdaki oluşuma bak. Amanın burası sert. Tabi burayı, bu oluşumu yapan şeyin su olduğu belli. Abi ne kadar güzel. Aa, hiç gelmeye niyetim yoktu. Vallahi iyi ki gelmişim. Vallahi sesler kesildi. Kimse görmüyorum. Aman. Ben de o <laughs> filmdeki gibi mahsur kalmayayım da burada. Herhalde buradandır çıkış. İnşallah. Hah, evet, orada Instagram pozu çeken arkadaşları gördüm. Tamam. Kurtulduk. Ups. Aha, tırmanma şeridi. Hadi bakalım. Biz delikanlıyla alışkınız tırmanmaktan. Hocam bu çok yorucu iş. Yorulmadan da olmuyor tabii. Ah, şuralarda da güzel. Oğlum buralar hakikaten orijinalmiş. Abi herkes, bakar mısınız? Klasik taş üstüne taş koyuyor. Şey gibi adeta. <laughs> Dur şunun bir fotoğrafını çekeyim. Belli ki bir taraftar grubu, maç sonrası mı öncesi mi bilmiyorum ki. Arequipa'da konakladığımız otelden ayrılıyoruz. Oldukça memnun kaldık buradan. Şimdi hedefimiz neresi? Tekrar Pasifik'e ineceğiz. iki bin üç yüz metredeyiz şu anda. Sıfıra doğru. Haydi bira bismillah. Şehrin tarihi tarafı çok güzeldi ama diğer tarafları yıkık ya. Ki burası dedim ya ikinci büyük şehri. Kaç gösteriyor? beş saat otuz bir dakika. E hadi yedi saat diyelim biz o işe. yedi saat sonra Atico'dayız. Atico'da hiçbir planımız yok. Ama ondan sonra gideceğimiz yer sürpriz olsun, orası çok güzel. Bakın işte böyle bir şehir. Ki çok merkezi bir yerde kaldım. Öyle kenar tarafta falan değilim yani. seksen dört otuz beş ne demek? onla çarpıyoruz sekiz yüz elli lira. Yani depoyu sekiz yüz elli liraya doldurdum. Az bir depo. İyi, evet evet otuz lira civarında litresi galiba. Pin isteyecek mi? Vay be. İşte görüyor musunuz? Q N B kart finansla şak diye anında eyvallah kardeşim. Yoksa para mara ne uğraşacağım? Yani bir yerde kredi kartı geçiyorsa gerçekten bu benim Miles and Smiles kartım. Hiç hiç yarı yolda bırakmadı beni. Gözüm gibi bakıyorum buna tabii. Böylece Peru'dan ilk benzinimizi aldık. Haydi go. Çok güzel bir uygulama göstereceğim size. Bakın gişelerde sıradayız ya. <laughs> Diyorlar ki motorlara, kardeş siz sıraya mıraya girmeyin. Şuradan geçin gidin diyor. Vay be. Peru seviliyorsun. Burası geldiğimiz yer. Aynı yerden dönüyoruz. Tam hairpin'deyiz. Yani filteki dönüşteyiz ve önümüzdeki manzara bu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Emniyetli dönüş. Yangının içine girdik ha. Of.
Ay rezalet ya. Anası duman böyle. İleride de var. Millet duruyor vallahi. Abi bu ne ya böyle? Okona. Bienvenidos. Hoş bulduk. Bunlar kontrollü yangın mı acaba? Galiba. Her yerde olduğuna göre. Bakın burası çöl. Burası Pasifik Okyanusu. Aman Allah'ım. Ön tarafına set çekmişler, yoksa direkt yolda. Bakar mısınız? Ben bir tek Namibya'da var zannediyordum çölle okyanusun buluşması. Aa, çok ilginç. Namibya'da değil sadece, burada da var demek. Namibya'dakini de göreceğiz tabii. Ya çok kötü kamyon trafiği var. Çok kötü ya. Santim santim geliyoruz. Gideceğimiz yere Atico'ya çok az kaldı. Şu karşıya bakar mısınız? O pusu görüyor musunuz? O aslında dalgaların getirdiği... <laughs> Dur bakalım. Fazla ıslanmayız inşallah. Yerler de ıslak olur demektir bu. Aman ha. Evet, çok fazla etki etmez demek ki. Ama okyanus bayağı sert gözüküyor. Çok güzel ama ya. Biraz da şu kamyon trafiği az olsaydı. Bazı bölgelerde heyelandan dolayı her yere taş vardı. Abi çok sakat ya. Ya hiçbir şey yapamazsın ki. Nasıl önlem alacaksın ki onu? Atico'ya geldik. Kalacağımız yere çok yakınız. Biraz önce polis çevirdi girişte. Gel kontrol falan, işte nasılsın, iyi misin falan. Ondan sonra şöyle kameraya baktı. Bu dedi kayıt yapıyor mu dedi. Ben de evet dedim, yapıyor dedim. <laughs> Aslında o zaman kayıtta değildim. Ondan sonra şey dedim, dokümanlar istiyor musun dedim. Ehliyet falan filan. Yok yok geçebilirsin dedi. Ben sadece merhaba demek istedim dedi. <laughs> Ya var ya, Peru polisiyle ilgili çok şey söyleniyor biliyorum ama demek ki haklılar. Evet, Atico manası neyse artık. Sadece yarınki noktamıza bir geçiş burası. üçü on geçe geldik. Yani dokuz buçuk gibi çıkmıştık galiba. altı saat sürdü. İyi. Yollar çok güzeldi. Virajlı, harikulade ama tabii kamyon trafiği çok fazla. O ister istemez yavaşlatıyor. Evet, burası. Evet, şimdi Atico'da sevgili Alexander kardeşimiz bizi ağırladı. Teşekkür ediyoruz Alexander. Gracias for everything. Muchas gracias. Bye bye my friend. <laughs> Şimdi Nazca'ya doğru yola çıkıyoruz. Tertemiz bir tesisti vallahi. Çok da memnun kaldım. Yani on üzerinden buraya bir yedi veririm. Çok fazla imkanı yoktu ama iyi. Nazca'ya gidiyoruz. Nazca şu farklı farklı şekiller çizilmiş tarlalara falan yerler var ya, görmüşsünüzdür. İki gün orada kalacağız.
Sonra da Lima'ya geçeceğiz. Atico'dan çıktık, Nazca'ya doğru gidiyoruz. Bir yandan çöl eşlik ediyor. Çöl yani burası. <laughs> Bir yandan da Pasifik Okyanusu. Bakar mısınız? Yalnız şu çok dikkatimi çekti ya. Yeşil renkte adeta. İnanılmaz bir doğa. Görüntüye bak. Pasifik Okyanusu'nun görüntüsüne bak. Abi çok güzel ya. Yani gerçekten Güney Amerika beklentilerimin çok üzerine çıktı. Ve buraya hiç yağmur yağmıyor tabii. Şimdi Peru'nun biz en batısındayız. Gördüğünüz gibi Pasifik Okyanusu burada, çöl burada. Buradan yaklaşık bir elli kilometre doğuya doğru gittiğimizde ise yağmurlar başlıyor. Şu anda yağmur sezonu. Burada sıfır yağmur, orada şu anda kıyamet götürüyor. Burada görülüyor bilmiyorum ama sürekli toz atıyor sağa sola. Hocam çok vahşi bir görüntü ama ya. Vay be. Amanın amanın. Lan <laughs> yavaş git. <laughs> Tamam tamam, yok yok, rüzgar kötü. Burada durulmaz. Oo, oo, bakın bakın görüyor musunuz yollara nasıl sarkıyor. Bakın şuradan itibaren aman dikkat dikkat. Vallahi bir anda kumun ortasında kalabiliriz. Bakın burada yeşillik başladı. Vaha gibi bir şey ama etrafı bomboş, bir tek burası yeşil. Burada her yer toz dumandır ha. Evlerin içi, dükkanların içi, her yer bakar mısınız? Sürekli duman savuruyor. Resmen çöl fırtınasının içerisindeyim gerçekten. Yani bakın karşıda hiç gözükmüyor. Her taraf toz duman çünkü yerden, alt seviyeden de sürekli toz atıyor. Okyanustan dağlara doğru. Aman Allah'ım ya, bakın her tarafından kum doldu. Şakır şakır ses geliyor mu bilmiyorum ama her yerinden kum doluyor. Yani kask full kapalı. Ona rağmen aşağıdan geliyor tabii. Bakın hele araçlar, kamyonlar geçerken bayağı bir fırlatıyor. Bu nasıl bir coğrafya ya? İki gün konaklayacağımız Nazca'ya geldik. Şehir bu. Ya genelde Peru şehirleri ha- hakikaten çok dökük ya. Ya bugüne belli bir düzeni var. Bazı yerlerde aman Allah'ım. Hakikaten buranın Hindistan'dan farkı var mı? Nedir Nazca'nın özelliği? Ne işin var abi sen burada? Öncelikle rotamın üzeri. Ama asıl amacımız Nazca çizgilerini görmek. Nazca Lines. Tarlalarda yapılan bir sürü şekiller falan var ya, işte o burada. Hatta onun üzerine bayağı çalışma falan da yapılmış yani. Ya birinin trollediği belli de işte. İşte yok uzaylılar mı geldi yaptı, yok bu hep mi vardı, kendi kendine mi oluştu? Kardeşim <laughs> adam ekibini toplamış, şekilleri yapmış orada işte. Vallahi Peru'da alakasız yerlerde dolaşıyorum. Allah sonunu hayır eyliyor.
Delikanlıyı zıplata zıplata <laughs> şuradan içeri aldık. Tek çantası yok görüyorsunuz. Yoksa o kapıdan geçmiyordu.
O yüzden böyle ama çok güzel güvenli bir yere park ettik. İki gün Nazca'dayız. Yarın çok özel bir yeri ziyaret edeceğiz. Ama artık yani kan ter içerisinde kaldım içeri alana kadar. Çantaları çıkarttım. Çok güzel geçti yol gene ama kum fırtınaları fe- fecaatti. Yani okyanus bir yanda, çöl bir yandan kum fırtınanın içerisinden geçtim ya. Hiç böyle bir şey beklemezdim ama <laughs> Güney Amerika'da her türlü yeniliğe hazırlıklı olmak lazım. Evet, artık videoyu burada kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atın lütfen. Abone olmayan arkadaşlarımızın abone olmasını rica ediyoruz. Katıla katılan çok değerli dostlarıma teşekkür ediyorum. Bütçesi uygun olan arkadaşlarımızı da katıla davet ediyorum. Biliyorsunuz burada topladığımız tüm gelirlerin tamamını hayır kurumlarına bağışlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.